Beren, babacığım nereye gidiyoruz? Bugün Beren'le nereye gidiyoruz? Karapelit Ormanı'na mı?
Evet.
Ne yapacaksın orada?
Tırmanacağım.
Tırmanacağım mı? Nereye tırmanacaksın?
Yükseğe.
Wow.
Sınım okula gittiğimde parkta tırmanabiliyorum çok.
Ne yapıyorsun parkta?
Aynı alanına gidince sınıf arkadaşlarımı okulda tırman, tırmanıyorum çok güm güm diye.
He, tırmanıyor mu oraya? Uhu.
Güm diye tırmanıyorum.
Güm diye.
Rüzgar aşkım.
Televizyon açtın mı ileride?
Ben küçükken hatta.
Beren buraya çıkacağız, tamam mı babacığım?
Park yok mu?
Var. Evet. Beren. Babacığım. Şimdi şuraya çıkmak yapacağız, tamam mı?
Niye?
Çıkmayalım mı?
Baba orada, orada da var.
Ama orası daha yüksek babacığım, gel. Hadi gidiyoruz.
Niye? Bak baba bir yukarıda da bir yukarıda.
Kim o şava aldın mı hayatım?
<laughs> Aldım.
Kendine geldin mi? <laughs> Bak bak manzaraya bak.
Geldim.
Görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum.
Beren. Babacığım.
Anne baba. Spor yapmak var.
Babacığım. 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 Güzel miymiş burası? Ha? Beğendin mi? Gözlüklerini tak bakayım bir.
Oo.
Wow. <laughs>
Anne baba.
Babası poşet at.
Çok büyük.
Tak.
Anne.
Düşer kafandan düşer.
Babacığım. Çok yüksekmiş değil mi burası?
Evet ama Beren buraya çıkmıştı.
Hadi bir çık bakalım nasıl çıkıyorsun.
Beren çıkmıştı küçükken.
Wow.
Hayır ben küçükten. Ben küçük değilim. Baba gel.
Ve
Bak mavi mavi aşağıda kumlar var.
nerede?
Ah.
Babacığım çok yüksekmiş değil mi?
Deniz çok yüksekte.
Evet babacığım çok güzel gözüküyor değil mi ama?
Hı hı.
Sahilde.
Baba çok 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 gidemiyor.
Biz o yoldan mı geldik? Şuradaki yoldan mı geldik?
Bakayım bir. Oradan geldik ama ha aynen buradan arkadan döndük bu tarafa doğru.
Anne artık girmeyeceğim. Ben kendime açacağım.
Ne? Ne yapıyorsun? Hadi bana.
Fotoğrafımızı çekildik mi? Gidebilir miyiz artık aşağı? He?
Beren hadi bana bak babam. Kızım ne yaptın?
Ne oldu? Sümükleri baktı.
Anne baba hangisine?
Efendim? Şuna.
Şuna.
Şu büyüğüne bak şuna.
Şuna.
Evet buna. Türk bayrağına.
Ama ben bana nasıl çık?
Hadi gel bir deneyelim.
Hayır ben çıkmayacağım.
Hadi gel beraber çık.
Bak şimdi Beren annen nasıl çıkıyor?
Oraya geç, oraya geç.
Bak bak anneni izle. Bak bak bak. Bir, iki, üç. Evet annesi mi çıkacak Beren mi çıkacak? Hadi yarışın bakayım.
Anne, baba ben azıcık bir şey çıkacağım.
Hadi.
Hadi bir daha çık. Bir tane daha çık babacığım.
İstemiyorum.
Hadi be, burada bekliyorum. Benim hizama gel hadi.
İstemiyorum azıcık bir şey.
Tamam bir tane daha çık. Bir basamak daha çık. Benimle aynı boyda oluyorsun.
İstemiyor.
Bakayım ben.
Hadi.
Böyle yaptım.
Tamam bu.
Hadi kaldır bir ayağını.
Yok.
Wow, annen nereye çıkmış gördün mü? Ne kadar yüksekte.
Ben buradan çıktım.
Beren.
Evet Beren geç bakalım hadi. Tırman şimdi. Wow, aferin kızım sana. Ha, annen geliyor arkadan. Şimdi çık oranın üstüne atla aşağı babacığım. Atla buradan aşağı.
Hayır.
Atlayamaz mısın?
Atlayamam.
Tamam. C. C.
Hadi gel bak bunda yürüyelim. Yavaş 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 yavaş. Gel. Dengeni tut.
Hoppa. Başka?
Başka. Bunu. Atlayayım mı tavanı aşağı?
Atla.
Hayır.
Atla hadi.
Atla dedi burada.
Annenin kucağına atla, çık.
<laughs> Dur. Bekle ben alayım ayağımı.
Beren yürüyemiyor musun? Aferin.
Aferin. Dur yavaş.
Hadi in bakalım.
Baba.